Koray, Spike
Bunu mu arıyor? Bunu mu arıyor?
Spike at.
Bunu mu arıyor?
Spike at. Ha dur onu arıyorum, evet onu ver. Ha. Bir de Spike'ı ver.
Bak Sezen'i hipnoz etmenin yolu bu.
Spike'ı verir misin lütfen?
Sen mi taşıyacaksın?
Aynen.
Ben taşıyayım istiyorsan, seyircim yok.
Ver ona, ver ona.
İyi bir al taşı bakalım.
Ben bu çocuğu kıramadım.
İlk defa Spike sen bir yoru görüyorum da şaşırdım.
Harbi ben de şaşırdım.
Ha, fake'le oynayacaksın anladım.
Ben de-
Tabi.
Ulan şaka mı bu? Omun yetmiş, Reyna seksen bir. Reyna hiç çekemedi.
A'ya A'ya koş. A'ya A'ya gel A'ya.
Last player standing.
altmış Sage. altmış Sage.
Ama ne oldu
Özür.
Ne özür abla?
Bir tek eğimi kötü.
Ent enti.
Tamam. Ente. Ente.
Zeki çocuk bu arada. Alacağım ya Spike. İyi tamam bende kalsın. Nereye gidiyorsan söyle bakalım.
Sen de kalsın. Ben- Ah, Spike versene.
Spike vereyim misin?
Ulti doldu, ulti ulti.
Vandal'da ne var? Ne aynıymış.
Stand down.
Körüm.
Return to dust. Last player standing.
Allah. Lan bunu daha erken söyleseydi ya.
Kill my ally.
Al işte bir de üç ve bir oldu.
Yaparsın ablacığım.
Avantaj gitti.
Dava et.
Tamam. Açacağım.
Ent.
Evet.
Daha sonra size uyuyorum. İste.
Yok gerek yok, ben oynamayayım ikinci sefer.
Teşekkürler.
Üçümüz de burada. Aa, aa, yok. Koray. Koray yok.
Ne, ne oldu?
Yok.
Alırmışlar mı yine?
Yok.
Ananı sikeyim Champions. Ay küfretmeyecektim pardon.
Sanki be. Ama sanki.
Sage bana istek atar mısın? Maçtan sonra.
Peki niye herkes aynı yerde, aynı açıda?
Spike down B. Last player standing.
Aman arkaladın yapar.
Yapar.
Hadi.
Rey.
Hadi hadi
Reyna
İnanıyoruz sana.
inanıyoruz sana.
Aman.
Çünkü senin inanılmaz bir
aman.
Spike planted.
gücün var ve sevgin de var.
Sage abla maçtan sonra istek atar mısın?
Senin mi
Sage abla istek atar mısın?
Sage abla istek atsana maçtan sonra. Alo.
Alo.
Lan nasıl?
Tamam mı?
İstek atmayacak.
Sage abla ne olur.
<laughs>
Ananı sikeyim Champions.